Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bugün ücretsiz mega kutumu. Fırsat mı fırsat? Aga be, ilk videomda da mega kutu gelmişti ve bu son videolarımdan biri. Çünkü bakıyoruz 11 Eylül değil mi? Bakın 11 Eylül yarın okul açılıyor. Hayırlı uğurlu olsun ama bu yüzden galiba okul yarı tatil verene kadar video yok. Bu yüzden ben video çekmek istedim. Başlıyoruz bölümümüze mega kutuyla. 5 yazıyor. Tabi bedava mega kutudan kim 6 yazmasını bekler ki? Bir arkadaşıma 7 yazmıştı. Tarık'a. İsmini de verdim. Aa, kostüm yok. Muhafız Rico mu? Aga. Şimdi son savunma oynayabiliriz. Öylesine savaş topu atabiliriz. Bu arada ben biliyorum son savunmayı. Bir tane 8 bit var, onu koruyorsun abi. Ama ben şimdi kanalda hiç savaş topu oynamadım. Şimdi saat 1. Saat video 1'de video atıyorum. Muhammed Ali mi? Aa, bu boksçu değil mi? Evet, boksçu ya. O kadar da biliyoruz herhalde ya. O kadar da değil. Herkesin Muhammed Ali'den haberi var tabii. Ya bu Muhammed Ali'ymiş ya bu Arap. O ne lan? Neyse dır. Evet. İnternet çok kötü. Bir çekiyor. A. Bence bir kapıyı açayım veya yakınlaşayım internete. Şimdi biraz düzel. Ya. Yok abi, ben bu sorunu hallediyorum. Bakın şimdi evde zaten bir tek annem var. Kapıyı açacağım. Yatağa internete yaklaşacak bir yere geçeceğim. Güzel çekiyor ama işte yine donuyor. İşte ya bu. Hayır. Al abi. Puh. Hadi rank kasma ki. Rank kasma ki mi? Aa, adamın ismine bak. Kasma ki. Galiba internet kasma diye bir şey diyor. Ben de tam bilmiyorum işte. Ya ben niye bastım? Mugu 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 huyuldu ful. Hayır. Allah. Hadi biraz daha yaklaştım. Burada mı çekiyor? Yok. Yine biraz donuyor da ya, o kadar da değil.
Şaka olsun. Ağla. Yapma. İnternet iyi çekiyor. Senin sorunun ne ya? Neyse tamam, şimdi iyi çekiyor. Evet, videoya biraz kötü başlamış olabiliriz. Şimdi iyi çekiyor. Hadi rank kasma ki gidiyor. Rank kasma ki. Rank kasmayacak. Zaten tüm duvarlar yıkılacak. Allah. Hayır. Muhammed Ali. Aha. Helal lan. Ama yedik abi. Cagavos du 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 Cagavos du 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 Cagavos. 2'ye 0 şu anda. Attım ortayı. Rank kasma ve gol. Ve gol geliyor. Oha, parası var o kadar. Paraya neyse. Para abi. <laughs> Arkadaşlar da en büyük. Ya çık. Görevlere bakalım. Raf ile görev var. Hadi abi. Dın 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 dın. Uzun zaman olmuştu. Bak bir de abi tek de adam öldü. Aa, Mortis ile şey farklı takımda. Allah, sen kimsin arkadaş? Koşuyoruz. Vuruyor Master Brawl Set. Yani Brawl Stars'ın Master'ı tabi efendim. Lan a topa sık, topa sık. Şu anda topa sıkıyorum. Topu öldürdüm. Şimdi bu ulti ne işe yarıyordu unuttum. Aa! Son zamanlarda hiç tiki öldüremiyorum. Fırsat bu fırsat. İntikam vakti. Ne olur atmayalım. Harcı anıları. Aa!
Adamlar 4'e 0 oyun. Ultileri var. Aha aha, bir adam öldü, bir daha gelmeyecek şekil. Yani görünmezlik yerine görünmez şey yok. Al Cagavos. Cagavos. Ama şimdi bu Tick'i hiç öldüremedim. Kaşında. Gerçekten. Hadi yürü üstümüze yiyorsa. Bir de snowball bu. Ya ben öldürecek. Neyse ben öldürdüm diye sayalım, görmemiş gibi. Şu an 1'e 0 gidiyor adam. Ye atamadı. Video ne ara 7 dakika ya. O. Hayır. İsme bak. Kafayı Amogus gol. Bu bana sinire yapıyorlar galiba. Uram görünmez ama olsun. Hadi gol atmam lazım. Karşı karşıyayım. Şimdi çektim. Verdim pasımı. Tam öldürecektim tiki. Neyse öldürdüm diye sayarsak. Çaka olsun. Ama düşman yok et görevi. Tiklerden de intikamımı aldım. Gül, gül, gül. Ya şimdi bu adamı öldüremedin. Aa, ben videodaydım değil mi? Unuttum lan videoda olduğumu. Ya ben nasıl YouTuber'ım? Videoda olduğumu unuttum. Aa. Aa. Aa.
He, beni donduramazsın. Hayatın donuk. Allah. Oo, tuttum. Oo, uzaklaştı. Hadi. Bas ultiyi. Bas şunu. Aferin, bastın. Tuttum. Tuttum. Evet. Kaleci. Bakıyorsun ellerime marul. Gel. Hadi al. Al. Muattamaza, moza mota. Hep o şarkı önüme çıkıyor. Kim daha bir. Bugün seni gucuk etçi. Oh. Allah. Ye. Aldım. Ya o aldı, oynamıyorum. Oo, ben aldım yine. Çekti. Aa. Vur şunu. Helal olsun. Çek topu. Kaleye yerleştirdi. Atamadı. Kazandık. Kazandık. Dıt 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 dıt. <gasps> Aa, o neydi öyle? Kaleye yakın olup öyle vursalardı. Ha, tamam. Allah'a şükür öyle bir şey. Şimdi 50 altınımızı alalım. 4370 altın biriktir. Ama be, yarın okul açılıyor. 11 yaşındayım. 6'ya geçtim. Acaba 6. şu an beni izleyen 6. sınıf arkadaşlar konuyu yorumlara yazsın. Ne konu işleyeceğim. Ya ben niye böyle eğlenceli bir şey istemiyorum? Eğer yorumlara Brawl Stars çek, yarı tatilde bol bol video at yazanlara yoruma kalp atacağım. Yorum yazacağım. Teşekkür ederim bana yorum yazdığın için. Tabi bu video ne zaman yayınlanır? Belki saat gece 00. Mental sağlık hayırlı uğurlu. Sen bana bulaşmaya çalışırsan öyle olur işte. Ben buradayım. Onun arı. Sen kime dönüyorsun ya? Pervane. Evet, Carl'un yeni ismini bulduk. Pervane. Aha. Çek hemen onu. Ya pu.
Sen kime dalıyorsun? Ya domat. Adamın ismi Domates. Adam ismini Domates koymuş. Domates, domates. Bildiğimiz kıpkırmızı bir domates. Gunibe. Kafası. Kafası. Bana boş yer anlatma kalbim. Başa dön. İşte bu takımla nasıl yeniliyoruz acaba? 20 altınla cepte. 4 tane yükseltilmeyen savaşçı var. 1 Nani, 2 Sprout, 3 Surge. Nani'yi yükseltmeyeceğim. Diğeri de Fang. Nani'yi yükseltirsem 7 seviye olur ve kutudan çıkma ihtimali artar. Ben çok akıllı birisi olduğum için yükseltmeyeceğim. Tamam abi, rafla görevimiz bitti. Bugün öylesine takılacağız. Acaba? Yok ya, biz savaş topu oynayalım. MRP Rosa Jackie. MRP. Bu arada hiçbir videomuzda karakter çıkmadı. Akab. La vur. Pu. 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 Al bakayım. Al vur. Gambero, gambe, gam. M R P M R P M R P M R P karakter. Lan ben doğarken sen nasıl karakter top kaybediyorsun ya? Ya sen de. Ya Allah'ım, MRP de hemen ölüyor. Ha bu ismi Mr. P olabilir. Ama ben MRP diyeceğim. Go. Ama gole seviniyordum ya. Neyse bir şey olmaz. Dertten kederden. Ben bundan sonra geride oynayacağım. Bana kimse sıkamaz. Allah. Ben kafayı yiyeceğim yeter. Neyse ben bu MRP'yi hallederim. Dönesi.
Tut bakayım topu. Koş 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 koş. Fang var ya. Şimdi bir arkadaşıma Fang aldıracağım. Sonra Fang'i seçecek. Ben de El Primo'yu seçip Fang'i döveceğim. Fang'den intikam. Şaka şaka. Fang git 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 git. Brutal Fox. Brutal kim? Sen misin bu? O Brütür mü öyle bir şey? Öyle bir lider işte. Hayır. Oha, kaçırdı. İnanamıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Pustucuğum. Hadi şutu sıfır adamın. Az kalsın o yediğimiz golde de hiçbir şey yapamıyordu. Gol atamıyordu. Şansa bala sekti girdi. Niye öldürdük? Hadi beyler atağa geç. Full atak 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 defans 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 atak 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 defans yapın çabuk, uzaklaştır diyoruz. Evet. Ya nasıl ya, imkanı yok. Hadi neyse bir şey olmaz. 17 dakika mı? 17 dakika. Ya duyuru videosu dışında hiçbir videom 15 dakika altı değil. Prim kasma deme. Kolaysa sen YouTuber ol. Sen ol. Mobizen'i yükleyerek olabilir. Şaka ya şaka. Kim benden reklam ister ki? Ha, bu arada gerçekten Çaykur istedi. Sponsorluk içerir Çaykur. Şaka yaptım. Ver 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 ver. Ara pası ara pası ara pası ara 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 ara. Helal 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 helal. E pas vermezsen sonu bu ya. Kimse vermiyor. Helal olsun, onu hallettin ya, helal. Aha verdim ara pasını. Ya sen nasıl adamsın be? Yuh be. Gözüm yaşlı.
Hadi koş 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 koş. At bunu. Kaleci. Dynamike öldürürüm. Aha atmışız. Ivan 2015. Ne ara 19 dakika geçti. Zaman çok hızlı geçiyor. Neden mi? Çünkü hızlıca diğer şey olsun diye. Neyse. Aa, çok iyi he. Çok da istiyordum Brawl Stars şampiyon şeyini. Zaten 16 yaş altı giremiyor da. Ben daha 11 yaşında. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Niye iki kez görüşürüz dedim de neyse bilmiyorum. Bay bay.